Tarihte bazı isimler vardır. Duyduğunda tüylerin diken diken olur. Ama en korkuncu seni önce büyüleyen, sonra karanlığıyla boğanlardır. Bu onlardan biri. 15. yüzyıl Fransa'sında yaşayan bir kahraman ve bir canavar. Gilles de Rais. Asil bir aileden gelen, Fransa ordusunda general, hatta Jeanne d'Arc'ın en yakın müttefiki. Halk onu bir zamanlar kurtarıcı olarak alkışlıyordu. Ama savaş bittiğinde maskesi de yavaş yavaş düşmeye başladı. Kalesinde gözlerden uzak gizli odalar, kaybolan köylü çocuklar, korkunç ritüeller. Kimse başlangıçta ona inanmak istemedi. Nasıl olurdu? Ülkenin kahramanı bir çocuk katili mi? Ancak bir gün bir köylü kadın feryat ederek saraya koştu. Oğlumu son gören kişi Gilles'in adamlarıydı. Soruşturma derinleştikçe korkunç bir tablo ortaya çıktı. Yaklaşık 100'den fazla çocuk sadistçe öldürülmüş, kalıntıları ise kalenin zindanlarında bulunmuştu. Ama en sarsıcı olan o çocukları karanlık büyülerle ruhunu şeytana sunmak için öldürdüğünü itiraf etti. Onların korkusuyla şeytanın dikkatini çekebileceğime inandım, dedi mahkemede soğukkanlı bir ifadeyle. 1440 yılında halka açık bir meydanda asılarak ve ardından yakılarak idam edildi. Ama bazıları hala onun lanetinin o bölgede dolaştığına inanıyor. Çünkü unutma, gerçek canavarlar her zaman karanlıkta yaşamaz. Bazıları kraliyet salonlarında yürür ve ancak ışık söndüğünde gerçek yüzlerini gösterir.